Herkese selam. Bugün sizlere sınırsız Instagram takipçi hilesini göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu videoda bir takipçi çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey aşağıdan kanalıma abone olmak, bu videoyu beğenmek ve yorumlar kısmına Instagram adınızı yazmak. Bundan önce bir çekiliş yapmıştım. O çekilişinin sonucunda bu çekilişle birlikte açıklayacağım. Yani hepsini canlı yayında açıklayacağım. Çekilişimizin sonucu 4 gün sonra açıklanıyor arkadaşlar. 4 gün sonra gelip canlı yayında çekilişlerinizi alacaksınız. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çekilişe katılanların canlı yayına gelmesi zorunlu. Çünkü sadece canlı yayına gelenlerin içerisinden çekiliş yapacağım. Çünkü bazıları katılıp canlı yayına gelmiyor. Bunun için hem benim de kaybım oluyor ve diğer arkadaşlarımızın da kayboluyor. Bunun için sadece yayına gelenlerden çekiliş yapacağız. Çekiliş kaç kişiye kaç takipçi diye soracak olursanız arkadaşlar, gelecek kişi miktarına göre değişiyor. Mesela diyelim 20 kişi geldiyse 10 kişiye takipçi göndereceğiz. 30 kişi geldiyse 15 kişiye göndereceğiz. Eğer ki katılım fazla olursa çok daha fazla kişiye takipçi göndereceğiz arkadaşlar. Bunun için de ne kadar fazla fake hesabınız, ne kadar fazla arkadaşınız, ne kadar fazla telefonla katılabilirseniz, yani daha doğrusu ne kadar fazla hesapla katılabilirseniz şansınızı o kadar arttırmış olursunuz. Bütün katıldığınız hesaplar için şartlar aynı. Kanalınıza abone olmanız gerekiyor. Yani kanalıma abone olmanız gerekiyor. Videoyu beğenmeniz gerekiyor ve yorumlar kısmında Instagram adınızı yazmanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra çekilişimize katılmış olacaksınız. Çekilişin şansınızı arttırma yöntemlerini de söyledim. Fake hesaplarınıza katılabilirsiniz. Arkadaşlarınızla katılabilirsiniz. Veya işte ne bileyim farklı farklı telefonlardan katılabilirsiniz. Videoyu çok uzattım. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar sitenin linkini aşağıda verdim. Bu siteye ücretsiz bir şekilde kaydolup siteye giriş yapıyorsunuz. Sitede tamamen ücretsiz. Kaydolma da tamamen ücretsiz. Sınırsız dememin sebebi şu arkadaşlar. Sınırsız dediğim zaman yani diğer siteler gibi mesela sadece 100 kredi, 200 kredi veya 500 kredi vermiyor ki 500 kredi veren hiçbir site yok zaten. Yani sadece mesela 50 kredi, 100 kredi vermiyor. Sınırsız şekilde size kredi miktarı sunuyor. Ancak bu takipçi kredilerini de şu şekilde kazanacaksınız. Sitede kendinize takipçi kasarak takipçilerinizi kendi site <laughs> konuşamadım. Sitede kendinize kredi kazanarak takipçinizi arttıracaksınız. Yani ne kadar fazla kredi kazanırsanız o kadar fazla takipçi elde etmiş olursunuz. Bunun için de yani şöyle söyleyeyim. Ne kadar fazla, hani mesela diyelim ki bir günde 10.000 kredi kassanız diyelim. Bu size hemen hemen 300-400 takipçi olarak dönüyor. 10.000 kredi kasmakta yaklaşık 20 dakikanızı falan ya alır ya almaz. Yani öyle 1-2 gün sürecek diye düşünmeyin.
Şimdi kredileri nasıl kazanacağım diye soracak olanlar varsa bakın şu an ekranın sağ tarafında, yani şu tarafta bakın bazı görev yerleri var. Yani daha doğrusu sağ taraftaki kategoriler görevdir arkadaşlar. Mesela YouTube Vizyon, YouTube video izle, otomatik video izle, YouTube izlediğin kadar kredi, YouTube izlemeli abone ol, izlemeli abone ol, izlemesiz abone ol, beğen, YouTube beğen, YouTube dislike, YouTube yorum gibi birçok görev var arkadaşlar. Bu görevleri yaparak işte kredinizi kazanacaksınız. Peki şimdi soracak olursanız en fazla krediyi nereden kazanabilirim ve en hızlı krediyi nereden kazanabilirim diye soracak olursanız en hızlı kredi arkadaşlar YouTube beğen kısmından, yani şuradan kazanabileceksiniz. En fazla kazanmak istiyorsanız bakın buradan hem hızlı bir şekilde kazanabilirsiniz hem de fazla miktarda kazanabilirsiniz. Ancak şu kısımdan otomatik video izle veya YouTube izlediğin kadar kredi kısmından da yani biraz daha fazla kredi kazanırsınız. Ancak bu biraz daha zamanınızı alır. Çünkü hani video izlediğiniz zaman mesela atıyorum bir video 5 dakika da olabilir veya 3 dakika da olabilir ki zaten en az 3 dakika olması gerekiyor. İşte 3 dakika da olabilir, 5 dakika da olabilir gibisinden. Yani işte aradaki farkı siz anladınız ben her ne kadar anlatamasam da. Artık yani siz tercihinizi yapın. Ben şimdi size şöyle YouTube beğenle bir iki tane örnek göstereyim nasıl yapıldığına dair en azından. Zaten bir üstüne basınca anlarsınız nasıl olduğunu. YouTube beğene bir kere basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi şu anda bizi böyle bir yere attı. Bakın biraz aşağı indiğiniz zaman bakın kredi diyor 86 yazıyor burada. Yapacağınız tek şey var arkadaşlar. Yani şimdi o kredi 86 nedir onu da size anlatayım. Kredi 86 yazan yer, siz bu videoyu beğendiğiniz zaman size 86 kredi veriyor. Gördüğünüz gibi sadece bir videodan hemen sadece bir tuştan, yani bir beğen tuşuna basarak hemen hemen 90 kredi kazanacaksınız. 10 tane yapsanız etti 1000 kredi zaten ki bunları yapmaklar çok basit. Tabi internetinizin ve şeyinizin hızına göre değiştir bilgisayarınızın. Yapacağınız şey sadece beğen tuşuna basmak. Ve şimdi girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Girdiği zaman bir dakika şurada videoyu durdurayım. Ses falan çıkabilir arkadan, telif gelmesin. Evet, gördüğünüz gibi şu an beğen tuşuna bastık ve bizi videoya attı arkadaşlar. Şimdi bu videoda ne yapacağım diye soracak olursanız videoda yapacağınız tek şey şuradan hemen beğen tuşuna bakın, şu aşağı kısımdan yapacağınız tek şey şuradan beğen tuşuna basmak ve yukarıdan sayfayı kapatmak arkadaşlar. Kapattığınız zaman bakın şu an 29.378 kredim vardı. Şu an güncellenmesini bekliyorum arkadaşlar. Benim internetim biraz yavaş olduğu için güncellenmeyebilir. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yaptığım etkinliği saymayabilir. Biraz bekleyelim.
Bir yenileyelim, belki gelir. 29 yani arkadaşlar cidden benim internetim bayağı yavaş olduğu için bakın görevi bile saymamış. Ben şöyle hızlıca yapayım. Bakın şöyle şu an 29.378 kredim var. Hemen şöyle beğen tuşuna bastık. Neden yapmadım onu da anlamadım. Bakın evet attı bizi şimdi direkt videoya. Ve şimdi bu videoda hemen beğenip sayfayı kapatıyoruz. Şöyle bir bakalım, 29.378 kredi varmış. En azından olduğuna dair bir göstereyim. Şu an bakın beğenmiş diye gösteriyor ama neden? Bakın arkadaşlar herhalde ne kadar <laughs> yavaş olduğu ekrana yansıyordur. Gördüğünüz gibi bakın video bile donuyor yani neden öyle anlamadım. Her neyse şimdi videoyu şöyle beğendik. Biraz bir bekleyelim belki. Bir saniye arkadaşlar, tamam. Şimdi kapatalım. Beğendikten sonra evet bakın geldi. İnternetten dolayıydı. Dediğim gibi YouTube videoyu izlemediğinizi, beğenmediğinizi bildiriyor <laughs> arkadaşlar. İnternetle alakalı dediğim gibi her neyse siz yaparsanız cidden olur. Hatta olmazsa gelin yorumlar kısmına, ben size kredi hediye edeyim. Her neyse arkadaşlar şimdi diyelim ki işte siz görevleri yaptınız, işte otomatik video izlediniz, beğendiniz, abone oldunuz. Bu arada arkadaşlar şu sağ taraftaki bütün görevleri bu sağ taraftaki bütün görevleri yapabilirsiniz. Ben sadece bir tanesini gösterdim diye siz gidip sadece onu yapmayın. Buradaki bütün görevleri yapabilirsiniz. Hepsi oluyor yani hepsine size kredi geliyor. Bakın ben 29.000 kredi kasmışım zaten. Şimdi ne yapacaksınız onu size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi yapacağınız şey, diyelim ki işte kastınız kredilerinizi. Şimdi bakın üst kısımdan, sol üst kısımdan içerik ekle var. Bu arada bunu telefondan da yapabilirsiniz. Sol üst kısımda içerik ekle var. İçerik ekleye bir kere bastığınız zaman gördüğünüz gibi şöyle bir ekran geldi. Şimdi bu ekranda diyor ki seçiminizi yapın. Oraya bir kere basıyorsunuz ve bakın burada diyor ki instagram organik beğeni arttırma, instagram organik takipçi arttırma. Biz takipçi arttırmaya basıyoruz ve bakın bizi şu an böyle bir yere attı. Şimdi gelip buradan instagram kullanıcı URL'nizi buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an şöyle rastgele bir şey yapıştırayım. Yapıştırdınız, bakın burası çok önemli. Bakın burayı çok iyi dinleyin. Burayı yapamazsanız, daha doğrusu burayı yanlış yaparsanız takipçileriniz gelmeyebilir. O yüzden burayı çok iyi dinleyin. Bakın burada tıklama başına maliyet diyor. Bu tıklama başına maliyet mesela bir kişi sizi takip ettiği zaman sizin hesabınızdan düşecek kredi miktarıdır. Mesela diyelim ki sizi şu an bir kişi takip ettiği zaman 40 kredi düşüyor. Eğer 40 kredi yaparsanız size az takipçi gelir. Ancak kredileriniz geç biter. Yani bir işe yaramaz kastığınız krediler. Ancak 50 kredi yaparsanız daha fazla takipçi gelir.
Ama krediniz daha hızlı biter. Bence 50 kredide değil 40 kredide yapmayın. En iyisi 45 kredi veya 46 kredi yapın. O ikisinden birisini yaparsanız sizin için daha iyi olur. Hem size de daha fazla takipçi gelir arkadaşlar. Oradan sonra diyelim ki tamam bunu yaptınız. Buradaki limitsiz veya limitli kısmına, yani şu kısma hiçbir şekilde karışmıyorsunuz arkadaşlar. Direkt buradan içerik ekle dediğiniz an hesabınız, yani Instagram hesabınız siteye kaydoluyor ve takipçileriniz yavaş yavaş gelmeye başlıyor arkadaşlar. Bir anda gelmiyor. Çekilişimizi tekrar hatırlatalım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoya like atıp yorumlar kısmına Instagram adınızı yazarak çekilişimize katılabilirsiniz. Videomuz bu kadardı.